Herkese selam arkadaşlar. Şimdi böyle hard diski keçilerimi. Bunu göstereceğim. Nelerinde ne var içinde. Faydalı olan neler var bizim için. Bunu sökmeye başlayayım. Bunu böyle söküp geleyim ben. Bir taraf böyle. De diğer tarafını sökeceğim. Şimdi bu. Ben bunu açalım. Tane bu anakart. İşte gördüğünüz gibi bunun çipleri, üç tane çipi var. Paladyumlar bunlar. Yine burada altın simler var, altın kaplama simler. Yine burada altın kaplamalar var. Bu uçlarda da görünüyor altın kaplama simler. Bu anakartı bu. Onun başka neyi var bu? Böyle biraz zor açılıyor. Arkadaşlar tabii ben bunu iki defa söktüğüm için buralarda öyle bunlardan bittiği için bilmedim başka var mı. Buralarda da varmış. O yüzden zor açılıyor. Böyle bu kağıdı sökerek bakalım başka nerede var. Onları da sökelim.
Bunu söktüm. Hemen çıktı. Boşuna zorluyormuşuz. Hı. Bunun içinde de böyle hard disk zaten bu. De bu bakalım ne çıkacak. Bundan bu hard diskin içi işte bu. Burası. Burada kaplama var mı? Burada bir tane böyle kaplama var. Onu da kullanırız. Bu arkadaşlar magnet. Bu gördüğünüz o dünyanın en güçlü magneti diyorlar. Bu işimize yarar. Bu böyle tırnaklı çipler işleyince işimize yarıyor. Bunu atmayalım o yüzden. Bu ikisi iyi magnet. Saklayalım bunları. Bunda bir şey yok. Bunu anlamadım. İşte böyle arkadaşlar, burada hard disk. Burada bir şey yok. Bunun da altını ben sökmüştüm bir seferinde. Bunun altında bir şey yok. Sadece bu var. Oh, C D. Yani bunu işimize yaran bir de burada kaplama var. Bunu da sökeceğim. İşimize yaran bu. Bunun üstündeki küçük bir kaplama. Burada. Bir de bu anakart. Başka da bir şey yok. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Teşekkürler.